Tiroid hastalıkları nelerdir, nasıl ortaya çıkar? Kimlerde daha sık görülür? Tiroid bezinin yavaş mı, hızlı mı çalıştığı nasıl anlaşılır? Hipotiroidi nedir, neden kaynaklanır? Zehirli guatr nedir, nasıl teşhis edilir? Nodüllü guatr hangi durumlarda ortaya çıkar? Hashimoto tiroidinin sebepleri nelerdir? İç ve dış guatr nedir? Tiroid tedavisinde hangi yöntemler kullanılır? Beslenme alışkanlıklarında nelere dikkat edilmeli? Tüm bu soruların cevapları ve daha fazlası şimdi Gündem Sağlık'ta.
Programımızın ilk bölümünde Profesör Doktor Metin Arslan ile tiroidi ve tedavi yöntemlerini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tiroid birçok hastalık türünü de yol açan bir durum. Farklı isimlendirmeler de var. Önceki tiroid nedir? Onu öğrenebilir miyiz?
Evet. Ee, vücudumuzda yani boynumuzda e, ön kısımda nefes borusunun ön ve yan kısmında kelebek veya kalkan şeklinde bir bez vardır. Bu bezin adı tiroid bezidir. Tiroid bezi vücutta hormon salgılayan bezler içerisinde en büyüğüdür. Fakat normalde muayene ile ele gelmez. Ama e, Türkiye gibi iyot eksikliği olup da e, tiroid bezi büyümüş guatr olanlarda karşıdan bakıldığı zaman gözle görülebilecek veyahut elle muayenede ele gelebilecek duruma gelir. Tiroid bezinin görevi tiroid hormonu salgılamaktır. Tiroid hormonunun görevi de e, çocuklarda geliş, büyümeyi ve gelişmeyi sağlamak, erişkinlerde ise her çeşit metabolizma hadiselerini devam ettirmektir. Ama bunun yanında sadece bunlar değil. Kalp hızını düzenler, dokulara oksijen e, götürülmesini sağlar. Gerek doğumdan önce gerekse doğumdan sonra e, bebeğin gelişmesini sağlar, beyin gelişmesini sağlar. Zeka ile çok yakından ilgilidir. Dolayısıyla bu tiroid hormonu Birçok e, fonksiyonu olan bir hormon ve bu tiroid hormonu iyottan yapılıyor. Onun için iyot çok önemli. Memleketimizde e, iyot eksikliği olan bir bölgedir Türkiye'de. Türkiye iyot eksikliği çok olduğu için iyot eksikliğinden dolayı tiroid bezinin büyümelerini çok görmekteyiz. Zaten en sık görülen hastalığı da bu guatr dediğimiz tiroid bezinin büyümesidir.
Şimdi deniz ürünlerinden bahsediyoruz. Onların tüketilmesi çok önemli.
Evet.
Ancak tüketmiyoruz. En büyük eksiklerimizden birisi o. E, şalgam gibi, turp gibi, e, Brüksel lahanası gibi e, besinlerde de e, bu anlamda iyotun e, az, az olduğunu biliyoruz ve bunların da bazen sıkıntılara yol açtığını bilebiliyoruz.
Evet. Evet. Doğru.
Bu anlamda dikkat edilmesi gerekenler nelerdir?
Tabii. Ee, şeyde yani tiroid bezinin e, büyümesi yani guatr en çok iyot eksikliğinden olur. Ama bu iyot eksikliğinin yanında bazı gıdalarda alındığı zaman bunlar e, tiroid bezinin iyodu almasını engellemektedir. Bunlar sizin söylediğiniz gibi şalgam, turp, lahana e, gibi gıdalar, Brüksel lahanası, o çeşit gıdalar tiroid bezinin iyodu almasını engellemekte. Ondan dolayı da guatr olmaktadır. Ama en önemli sebebi daha sık gördüğümüz birincisi yani iyot eksikliğinden dolayı olan tiroid bezi büyümesi guatr'dır.
Kimlerde daha çok görülür hocam? Yani e, kadın ve erkek ayrımını ifade etmek gerekirse.
Evet. E, tiroid bezinin hastalıkları çeşit çeşit ama en çok görüleni iyot eksikliğinden olan büyüme guatr'dır. Guatr da kadınlarda daha çok görülmektedir. Yani beş kadında görülüyorsa bir erkekte görülür. Bunun nedeni e, kadınlarda gebelik ve süt verme gibi e, hadiseler oluyor. E, gebelikte annenin aldığı iyot karnındaki yavruya gidiyor. Anne de iyotsuz kalıyor ve bundan dolayı boynu büyüyor. Bu yüzden kadınlarda daha çok görülmektedir.
Şimdi biz e, bu süreci nasıl e, tespit edebileceğiz? Yani o guatr dediğimiz sistemde, çünkü burada bir şişten bahsediyoruz ama bunun boyutu ne olmalı?
Evet.
Hangi durumda bunu tehlikeli olarak adlandırabiliriz?
Ee, normalde tiroid bezi gözle görülmez ama guatr olup da büyüdüyse o zaman karşıdan fark edilebilir hale gelebilir. Ama esas elle muayenede ele gelir. Tiroid bezinin boyutları saptanır. Fakat bunun yanında tabii ki gelişmiş olan radyolojik yöntemlerden ultrasonografi dediğimiz ultrasonografi tiroid bezinin boyutlarını, büyüklüğünü saptar. Bundan başka tiroid bezi sadece tiro, guatr tiroid bezinin büyümesidir ama bunun yanında tiroid bezinin içerisinde nodül dediğimiz yumrular da olabilir. O da tiroid bezinin bir hastalığı. Biraz evvel bahsettiğimiz ultrasonografi bunların da tespit edilmesine yaramaktadır.
Bu nodüllere de geleceğiz ama e, şimdi hormonun yavaş ya da hızlı olması ya da çalışması nasıl adlandırılıyor, nasıl ortaya çıkıyor?
Şimdi Tiroid bezinin en çok görülen hastalığı iyot eksikliğinden olan guatr dedik. Ama e, bunun yanında tiroid bezinin az çalışması, yani hipotiroid dediğimiz hastalık, tiroid bezinin fazla çalışması, yani hipertiroidi ve de halk arasında zehirli guatr denilen hastalık, onlar da tiroid bezinin hastalıklarıdır. Bir tiroid bezi büyümesi saptandığı zaman, yani bunda ultrasonografi de yapılmaktadır, içerisinde nodül var mı diye. Ama bir de kan tetkiklerine bakılarak kanda işte tiroid hormonları olan T üç T dört tayinleri, antikorlar dediğimiz tetkikler, onlar yapılmalıdır ve tiroid hastalıklarının hepsinin tanısının konmasına yardımcı olmaktadır.
Hocam zehirli guatıra devam edersek evet. e, neye yol açıyor böyle bir rahatsızlık türü?
Zehirli guatrın şeyle, iyot eksikliğinden olan guatrla bir ilgisi yok. Zehirli guatr tamamen bağışıklık sistemiyle ilgili. Yani bir büyük stres falan ondan sonra oluyor. Örneğin yani memleketimizde o depremlerden sonra çok zehirli guatr vakaları gördük. Burada yani e, hasta bu hastalıkta e, tiroid bezi fazla çalışmaya başlıyor. Titreme, terleme, çarpıntı, kilo kaybı gibi belirtiler oluyor ama en önemli şey sinirlilik oluyor. Ve bu e, duruma e, toksik kelimesi kullanılıyor bu durumu ifade etmek için. Toksik kelimesinin tam karşılığı yok. Bundan dolayı yani bu zehir olmadığı halde halk arasında zehirli guatr denilmektedir. Tıp dilindeki ismi Basedow-Graves hastalığı veya toksik guatr'dır.
E şimdi e, tekrardan toplumsal yapıya da dönmek gerekirse e, Türkiye'deki tabloya baktığımız zaman şimdi kadın erkek ayrımından söz ediyoruz ama evet. Yaşla ilgili bir bu anlamda bir e, barem var mıdır? Bir de e, işte yani çocuklarda bu anlamda bir sıkıntı görülebiliyor mu ya da işte yetmiş yaş üzerinde dediğimiz zaman bu anlamda sıkıntılar görülebiliyor mu?
Tabii. Ee, şeyde, çocuklarda eskiden memleketimizde e, çok guatr görülüyordu. E, ve ondan dolayı e, guatrsız nesiller yetişsin diye e, gıdalara iyot katılması düşünüldü ve e, herkesin kullandığı tuza katıldı iyot. İyotlu tuz kullanmaktan ya başladıktan sonra ki yirmi sene oldu yani iyotlu tuz kullanmaya başlayalı. Ondan sonra guatr vakaları azaldı ama yine de halen Türkiye'de tiroid bezinin büyümeleri ve guatr e, durumlarını biz daha sık görmekteyiz.
Evet. Şimdi hipotiroidi de e, ifade ediliyor.
Evet.
Çünkü biraz önce zehirli guatrdan bahsetmiştiniz. Bu yönüyle de bir tiroid e, isimlendiriliyor. Bu nedir? Bu nasıl bir rahatsızlık türüdür?
Evet. Hipotiroidi tiroid bezinin e, az çalışması demek. Yani e, şeyde e, halsizlik, yorgunluk, düşkünlük, hafif kilo almaya meyil, dikkat ettiği halde kilo alamayan ve de uykuya meyil olan e, kişilerde, öyle şikayet olan kişilerde E, kanda tiroid hormonları bakıldığı zaman eğer onlar düşük bulunursa o zaman buna hipotiroidi diyoruz. Bir kişi e, herhangi bir nodülünden dolayı bir tiroid ameliyatı geçirilmişse ve tiroid bezi çıkarılmışsa ondan sonra da hipotiroidi oluyor. Ama en sık gördüğümüz Hashimoto tiroiditi dediğimiz tiroid bezinin bir bağışıklık sistemiyle ilgili bir hastalık. Hashimoto tiroiditinde tiroid bezinde bir takım maddelere karşı antikorlar oluşuyor ve neticede bir bağışıklık sistemi hastalığı oluşuyor ve bez yavaş yavaş harap oluyor. Hashimoto tiroiditine bizim memleketimiz halkında bir yatkınlık var doku grubu olarak. Bundan dolayı memleketimizde Hashimoto tiroidi de sık e, görülüyor. Bunların özelliği yani e, mutlaka sonuçta hipotiroidi ile sonuçlanacak değil ama e, bir kısmında hipotiroidi ile sonuçlanmakta ve bez yetersiz olmakta. E, Hashimoto tiroidi özellikle son senelerde bizim memleketimizde medyada falan çok sık bahsedilen bir şey.
Zaten ismi de popüler olduğu için biraz daha anladım.
Evet, e, ama şunu söyleyeyim, yani e, çok kilo alıyorum, Hashimoto tiroiditim var. Tamam, hipotiroidisi olan kişiler halsizlik, yorgunluk falan olabilir, kilo alma olabilir. Fakat kilo alma ileri derecede değil, birkaç kilo. Ve hipotiroidi olan kişiler e, şeyde tedavi de alır. Tedavi aldığı zaman artık o kilo alma şikayeti falan onlar düzelir. Dolayısıyla yani çok kilo alıyorum, Hashimoto tiroiditim var, hipotiroidim var, çok kilo alıyorum. Bu sadece hipotiroidiye ve Hashimoto'ya bağlı değil. Biraz kişilerin kendilerinden de kaynaklanmaktadır.
Şimdi nodüllere tekrar dönmek gerekirse nodüllerin bir santimden büyük olması anlam çok önemli, e, dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Bu anlamda sıcak ve soğuk gibi ifadeler de var. Bu anlamda aslında çok enteresan ifadeler.
Doğru, evet,
Yani çünkü konuştuğum zaman işte sıcak nodül, soğuk nodül teknik olarak siz çok daha net biliyorsunuz ama bizlere çok e, ilginç geliyor.
evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Yani tiroid bezi bir süre büyük kalır ve de tedavi edilmezse içinde nodül dediğimiz yumrular oluşmaktadır. Nodül e, Türkiye'de de çok görülmektedir. Bir santimetreden büyük olanların üzerinde durulmaktadır. Ve e, tiroid bezinde yani bu nodüllerin ancak soğuk olanlarının yüz tanesinden beş tanesinde kötü huylu çıkmaktadır. Dolayısıyla şey değil, yani e, çok görülen bir durum değil tiroid kanseri bu nodüllerde. Ama tiroid bezinde nodül saptandığı zaman e, bu nodül e, tiroid taraması dediğimiz bir işlem yapılıyor. Sintigrafi, teknesyum doksan dokuz M'le. Eğer onu tutmuyorsa soğuk nodül diyoruz. Tam tersi fazla tutuyorsa sıcak nodül diyoruz. Soğuk nodüllerin üzerinde kanser olabilmesi açısından daha çok durulur. Bunların yüz taneden beş tanesinde ancak e, şey çıkabilir. Kötü huylu tümör, yani tiroid e, kanseri çıkabilir.
Tiroidde nodül saptandığı zaman bunun iyi huylu mu kötü huylu mu olduğu e, araştırılması lazım. Biraz evvel söylediğimiz ultrason ona bir şekilde yardımcı olabilir, ultrason yapılması, ama nodülün esas iyi mi kötü mü olduğunun anlaşılması ancak çıkarılmakla olur. Ama bütün tiroid nodülleri ameliyata verilsin mi? Hayır, öyle değil. Çünkü bunun için elimizde tiroid ince iğne aspirasyon biyopsisi dediğimiz bir işlem var. Yani poliklinik şartlarında yapılabilen ve kişiye hiçbir zarar vermeyen kolay bir işlem. İnce iğne aspirasyon biyopsisi yapıldığı zaman o çok büyük oranda iyi huylu olarak çıkar. Eğer kötü huylu bir şey düşündürecek olursa ancak onlarda cerrahi gerekmektedir ve oradan çıkarılır. Zannedersem cevap verdim size. Yani nodüllerin soğuk mu sıcak mı araştırılması tiroid taramasıyla yapılıyor ve ondan sonra nodüle yönelik işlemler yapılıyor.
Evet. Sürecin sonrasında tekrarlıyor mu? Yani aslında diğerleri için de bunu soracağım ama e, nodüllerin alımından sonra tekrar aynı bölgede nodüllerin çıkması söz konusu olabiliyor mu?
Tabii yani iyot eksikliği bölgesi olduğu için Türkiye, eğer sadece nodül çıkarılmışsa veya nodülün etrafındaki tiroidin bir kısmı çıkarılmışsa kalan kısımlarda şey olabilir, nodüller olabilir. Ama bizim memleketimizde tiroid bezi büyümesi, yani guatr, nodül, onlar da o kadar çok ki, ama dediğim gibi yani bir nodüllü olan bir hastamıza Ee, yani doktor tiroid bezinize işte ince iğne aspirasyon biyopsisi yapacağım dediği zaman bunun hiçbir tehlikesi yok. Bunu yaptırmalarında yarar var. Bir de halkımızda yani şeyse, eğer o nodül kötü huyluysa, kanserse yayılır diye bir kuşku var. Hiç böyle bir şey yoktur. Yani böyle bir şey yaptırmaktan korkmasınlar. Kolay bir işlemdir, zor bir işlem değildir.
Tedavi süreçlerine geleceğiz ama yapılmadığı zaman, yani biz bunu ihmal ettiğimiz zaman ne yaşayabiliriz? Yani bu tarz durumlar karşısında.
E, tiroid bezinin e, kanserleri dediğimiz kötü huylularında bir kötü huylusu var, bir kötünün daha kötüsü var, bir de en kötüsü var. Büyük çoğunluğu da başlangıçta söylediğimiz o kötü huyludurlar. Bunlar etrafa yayılmadan uzun süre bulunduğu yerde kalır. Yani öyle kalabilir. Ama nodülü olan bir kişide eğer bu nodül zamanla ultrasonografi kontrollerinde eğer büyüyor ise o zaman bunların üzerinde daha çok e, durulur. Onlar takibe alınır. Uzun bir süre büyümeden aynı şekilde duruyorsa o zaman bunlar için bir sorun çıkmaz.
Hocam tekrardan guatr'a dönmek gerekirse iç ve dış guatr olarak da ifade edilen e, durum nedir? Nasıl tarif edebiliriz?
Evet. E, tıp dilinde böyle bir şey yoktur. İç guatr, dış guatr diye tıp kitaplarında yaymaz. Ama memleketimizde sık görüldüğü için halk tarafından böyle bir isimlendirme yapılmıştır. İyot eksikliğinde olan, iyot eksikliğinden olan guatrlarda karşıdan bakıldığı zaman gözle görülebilir büyüklükte olduğu için buna dış guatr denilmektedir.
Halk arasında zehirli guatr denilen toksik guatrda ise onlarda gözler ileriye doğru çıkar ve tiroid bezi iyot eksikliğinden olan guatr gibi çok büyük değildir. Onun için ona da iç guatr denilmektedir. Ama dediğim gibi tıp dilinde böyle bir isimlendirme yoktur. Ama halkımız böyle bir isimlendirme yapar. Yani guatr var dediği zaman iç mi dış mı diye diyenler çoktur. Soranlar çoktur.
Genelde biz daha basitleştirilmiş tabirler olduğu için bunlar kullanılabiliyor.
Evet, evet.
Evet. Aslında burada getirdiğiniz bir e, fotoğraflarda da bunu belki biraz daha net ortaya koyabiliriz.
Evet.
E, nedir? Fotoğrafları e, ifade edebilir miyiz?
Gösterebilir miyim?
Evet.
Tamam. Burada e, iyot eksikliğinden olan yaygın guatrı görüyoruz. Yani endemik guatr görüldüğü gibi karşıdan bakıldığında görülüyor. Ama bunlarda tiroid bezi ne az çalışıyor ne de çok çalışıyor. Tiroid bezinin hormonları normaldir. Evet. İyot eksikliğinden oluyor. Ama burada bakın kaşlarının,
Hocam kameraya da gösterirsek onu. Evet.
evet, burada iyot eksikliğinden olan guatrı görmekteyiz. Dış guatr denilen. Bunda tiroid hormonları bakıldığı zaman bunlar normaldir. Yani ne hipotiroidi vardır ne de hipertiroidi vardır. Ama buraya bakın. Bakışları donuk, kaşlarının dış kısımları e, dökülmüş. Sorsanız halsizlik, yorgunluk olduğunu söyler. Cildine dokunduğunuz zaman cilt kurudur ve de soğuktur. Bu da tiroid bezinin az çalışması. Sorduğunuzda birkaç kilo aldığını yahut kilo vermekte zorlandığını da söyler. Ama bu yanındakine baktığımız zaman gözleri dışarıya doğru çıkmış e, ve şikayetini sorduğunuz zaman e, ileri derecede sinirlilik olduğunu, e, nabzının hızlı attığını, ellerine dokunsanız titreme olduğunu, kendisinde çarpıntı olduğunu ve de kilo kaybı olduğundan bahseder. İşte bu toksik guatr tıp dilinde e, halk arasında zehirli guatr denilen hipertiroidi dediğimiz durumlardır. Bu durumun iyot eksikliğiyle hiçbir ilgisi yoktur. Tamamen bağışıklık sistemi sonucu ortaya çıkan tiroid bezinin bir hastalığıdır.
Evet hocam. Çok teşekkürler hocam. Sağ olun. E, şimdi erken teşhis her zaman bütün hastalık türlerinde çok önemli ve bu anlamda da e, tiroid hastalıklarında da e, yapılması gerekebiliyor. Nedir? Nasıl bu ortaya konulabiliyor?
Tabii. Ee, bir tiroid hastasıyla karşılaşıldığı zaman zaten ultrason yapılır ve de kolay bir işlemdir. Onun dışında tiroid hormonları serbest T üç, serbest T dört dediğimiz ve hipofiz hormonu T S H dediğimiz o tetkikler bakılır. Hashimoto tiroiditi var mı diye anti-T G, anti-T P O dediğimiz antikorlar bakılır. Yani bunlarla bakıldığı zaman büyük oranda onun hastalığının tanısı konur. Fakat şey olduğu zaman, yani ultrasonda nodül saptandığı zaman onun üzerinde biraz daha durmalı.
E, ultrasonda nodülün e, özelliği saptanır. Yani kötüyü düşündüren bir özellik var mıdır diye. Ve de e, eğer bir santimetrenin üzerindeyse bunlara iğneyle girilip içerisinden sıvı alınır. Biraz evvel bahsettiğim gibi zor bir işlem değildir, korkutucu bir işlem değildir. Poliklinik şartlarında hemen yapılan bir işlemdir. O yapıldığı zaman eğer onun sonucu iyi olarak çıkıyorsa o zaman hasta için herhangi bir e, tehlike yoktur. Ama çok nadiren de yani kötüyü düşündürebilecek bulgular olduğu zaman biyopside o zaman onlar şeye gitmektedirler. Yani ameliyata gitmektedirler ama çok az bir kısmında. Bunun dışında yani iyot eksikliğinden olan guatrlarda eğer guatr çok büyükse ve de nefes borusuna baskı yapıyorsa nefes darlığı olabilir. Yemek borusuna baskı yapıyorsa sulu ve katı gıdaları yutarken yutma güçlüğü olabilir. Onun dışında ses siniri de oralardan geçer. Ses sinirine baskı yaparsa ses kısıklığı olabilir. Bu şekilde baskı yapmış olan e, tiroid bezi büyüklüklerinde de o basıyı ortadan kaldırmak için cerrahi müdahale olur. Ama bunlara da az rastlamaktayız.
Genel olarak cerrahi müdahalelerde neler yapılıyor, ne kadar sürüyor bu işlemler e, ve sonrasında e, hastalar neler yapmak durumunda, nasıl bunu kontrol altına tutabiliyor?
E, her şeyden evvel şunu söyleyeyim. Yani e, tiroid bezi cerrahisinde de e, memleketimizde guatr sık görüldüğü için memleketimiz cerrahları tecrübelidir. Ama tabii ki kişi bu konuda ehil olan bir kişiye e, ameliyat olmak ister. Eğer nodülün e, kötüyü düşündürecek bir e, durumu varsa o zaman ameliyatla o nodül çıkarılır. Ama o sırada saptanıp da eğer kötü huyluysa o zaman bezin tamamı çıkarılabilir. Ondan sonraki kademeleri e, cerrah ve özellikle endokrinolog ve nükleer tıpçı birlikte takip ederler.
Şimdi gebelik sürecine de gelmek gerekirse, gebelik döneminde de çok önemli bir durum söz konusu.
Evet.
Hassasiyetler e, önemli. Bu anlamda hem iyotun bir e, bu süreçteki önemi nedir, hem de neye dikkat edilmesi gerekiyor?
Evet. Evet. İyodun e, tiroid hormonu yapımında çok rolü var. Yani vücut için çok gerekli bir eser element. E, gebelerde de iyot eksikliği oluyor. Memleketimizde zaten iyot eksikliği var. Gebelere söyleyeceğimiz, yani bebekle karın karnındaki bebeklerin anne karnındaki gelişimi tam olsun, beyin gelişimi tam olsun ve de doğduktan sonra zekası tam gelişsin diye annenin iyodunun normal olması lazım. İyot idrarda bakılarak saptanıyor ama e, memleketimizde hamilelerin büyük bir kısmında iyot eksikliği oluyor. Dolayısıyla yani hamile e, Kadınlara benim e, önerim e, idrarda iyot saptanmamış bile olsa, idrarda iyot eksikliği saptanmamış bile olsa bunların iyotlu tuzu mutlak kullanmaları, iyot almak açısından. Ama onun yanında memleketimizde iyot eksikliği sık görüldüğü için iyot tabletleri vardır. O tabletlerden de bir tablet almaları. O zaman karnındaki yavrunun hem gelişmesi açısından, hem beyin gelişmesi, hem de bütün vücut gelişmesi açısından ve zekasının gelişmesi açısından da emin olabilirler.
Şimdi hastalık sürecinde de e, tedaviler yapıldı diyoruz ve bu süreçten sonra hastaya ne gibi roller düşüyor e, ve kontroller hangi sıklıkla yapılmalı?
Şimdi e, iyot eksikliğinden olan guatrlarda bazen e, yani tedaviyle bunların küçülmesi mümkün olabiliyor ama guatr ne kadar eski ise, yani tedavi verilmesi gecikmişse o zaman bunların küçülmesi biraz vakit almaktadır. Ve de belli zamanlarda kontrola çağrılır. Yani altı ayda veya bir senede. E, hele hele nodülü olanlar biraz daha e, sık zamanda kontrola çağrılıyor. Yani kontrollerini ihmal etmesinler. Zaten tiroid bezinin kötü huylu tümörü, yani kanseri çıkan kişilerde mutlaka o kontroller yapılmalıdır. Ama bunun dışında iyot eksikliğinden olan guatrlarda ve de e, özellikle hipertiroidi dediğimiz e, zehirli guatrda daha sık kontrolleri gerekir.
Hocam şimdi başlangıcında zaten bunu çok doğru bir şekilde ifade ettiniz. Hem e, bölgemizin işte denizlerle çevrili olması rağmen e, evet. tüketim anlamında e, ihmal ettiklerimiz var. Bu anlamda ne yapmak gerekiyor? Yani bu tarz amacımız zaten bizim burada bir operasyonel bir süreç olmadan, yani hastalığa son evrede yakalanmadan ya da o evre yaşamadan e, bir şekilde çözüm üretmek.
Evet. Evet.
Bu anlamda ne yapması gerekiyor izleyicilerimiz?
Tabii çözüm. Yani e, onun için şöyle söyleyebiliriz. Yani e, mümkün olduğu kadar e, yöre halkının, ülke halkının iyot alımını arttırmak. E, iyot, al, iyot da e, balıklarda ve deniz mahsullerinde var. Yani ette, sütte, meyvelerde, bunlarda çok az. Topraktan yetişen gıdalarda çok az. Dolayısıyla yani Türkiye gibi topraktan yetişen gıdaları çok tüketip de deniz mahsulünü az tüketenlerde o zaman e, iyot eksikliğinden guatr olması, guatr ortaya çıkması kaçınılmaz. E, balık ve de deniz mahsulleri, yani hiç olmazsa haftada iki defa yenilmesi uygun olacaktır.
Şimdi depremden örnek verdiniz ve sadece iyottan kaynaklanmadığından da bahsettiniz.
Evet.
E, stresi önleyebilmek adına da bu anlamda nasıl bir, e, ya tabii ki stresi mutlaka çözüm noktasında bizlerin de yapması gerekenler var.
Evet.
E, tıbbi anlamda da destek alınması gerekiyor ama bu anlamda size nasıl bir bağlantı kuruluyor?
Evet. Bu yani bağışıklık sistemini etkiliyor. Yani bağışıklık sistemiyle stres arasında çok bir yakınlık var. Bağışıklık sistemi çöküyor ve ondan dolayı vücudun bir organından o organın hastalığı çıkıyor. Bu şeyde, bu stresin bu şekilde bir ilişkisi var.
Genel olarak e, bunu ifade etmek gerekirse bir tedavi sürecini yaşamayan kişiler e, sonuç itibariyle bu sürecin sonrasında belki de e, diğer organsal faaliyetlerde de sıkıntı yaşayabiliyor, değil mi?
Evet, yani tiroid bezinin salgıladığı tiroid hormonunun vücuttaki diğer bütün organları etkilediği için o organlarda da sıkıntılar yapabiliyor. İyot eksikliğinden olan tiroid bezi büyümesi, yani guatr'da e, en çok gördüğümüz şikayetler heyecan, telaş, evham, sinir gibi, bazen ağlama e, şikayetleri gibi, fenalık hissi, hatta bazen baygınlık gibi bu şikayetler olabilir. Ee, ama eğer mesela e, zehirli guatr var, toksik guatr var. Toksik guatr aynı zamanda e, kalp yetersizliğine de neden olabilir. Eğer tedavi edilmezse tiroid krizi dediğimiz bir duruma neden olabilir. Bu duruma gitmeden bu belirtilerin tedavi edilmesi lazım. Diğer bütün organları da etkileyebilmektedir ama en çok yani söylediğim gibi e, kalp ve damar sistemini etkiliyor.
Hocam çok teşekkürler Metin Hocam katkılarınız için, sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun hocam.
Eksik olmayın.